Suyuma düştü vallahi gözlüğüm. Yazıklar olsun sana. Ay. Olsun, yıkanmıştır diye. Vallahi suyuma düştü. Ay. Bana mı? Hmm. İzliyorsunuz mu? O zaman mua, buradan bir de şuradan. Mua. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Sokağa çıkmak yasak değil mi? Açıldı mı sokaklar? Ben de çıkayım diye. Aha, apartmandan apartmana sohbet. Ha! Karşı apartmandan sesleniyorlar. Allah'ım meşhur oldum. Ne yapacağım? Ünlü oldum arkadaşlar. <laughs> Allah, eğleniyor musunuz? Eğleniyor musunuz? Eğleniyor musunuz? Çık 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 çık.
Camdayız, camda seni, seni seyrediyoruz.
Oh canıma değsin. O zaman benim şarkım ellerin, benim türküm gözlerin, benim tek varlığımsın, bilmesen de. Utanırım bakmaya senden bir başkasına. Sen benim şu dünyamsın, hatta öbür dünyamda. Ben de kalmadım sana muhtacım. Sensiz aşkın eyleyim baş tacım. Ben de kalmadım sana muhtacım. Sensiz aşkın eyleyim baş tacım. Oluyor mu? <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Aa, teşekkür ederim.